Herkese merhaba. E, kusura bakmayın birazcık geciktik. E, çünkü ben İspanya'ya da e, maç yazıları yazıyorum. Dolayısıyla İspanya'daki gazeteme yazıyı yetiştirmek zorundaydım, maç yazısını. O yüzden biraz yayına geç girdik. Tabii moralimiz de bozuldu. En büyük etken de bu. Moral bozukluğu yaşıyoruz. Babamla birlikte yayındayız. Baba hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok ağır bir mağlubiyet oldu. dört birlik mağlubiyet. Bir kabus gecesiydi bence.
Evet.
E, bir insan hicap duyuyor böyle bir e, oyun karşısında, böyle bir mağlubiyette. Tabii maçın e, kendi içinde bölümleri var. E, nasıl değerlendireceksin doksan dakikayı, nasıl gördün? E, bu tabii hiçbirimizin beklemediği bir sonuçtu.
Tabii öyle oldu. Yani şimdi gene ümitliydim ben e, ellinci dakikaya kadar, e, Kaan Ayhan'ın ikinci sarı kartına kadar e, ümitliydim. Ama e, Galatasaray'da iyi oynayan e, oyuncu göremedim. E, bir Sallai vardı, o da bir gol attı, onun dışında pek yoktu. Jelert de hayal kırıklığıydı. E, eğer e, Abdülkerim olmasaydı ilk yarıda dört sıfır falan olacaktı yani. E, yani çok pozisyon verdi.
Evet.
A, tamam, pozisyon verdiğini anladık ama pozisyon da bulamadı yani.
Hı hı.
Ya ikinci yarı hiç pozisyonu yok. Bir tane pozisyonu yok. E, yani kötü oynadı. E, bunu sadece e, iyi oyuncuların yokluğuna bağlamak da e, doğru değil diye düşünüyorum. Yani bir defa Berkant da başladı. Eyvah dedim. Ondan sonra e, Kaan Ayhan çıktıktan sonra Kerem girdi. E, İkinci eyvah. E, yani umarım e, bir hafta sonra yapılacak ma- maçta Galatasaray bunu telafi eder. Belki bir Neuchâtel Samak e, maçında olduğu gibi üç sıfırdan beş sıfır gibi bir şeyler olabilir. Ama zor zor gözüküyor. Galatasaray zora soktu. E, kötü oynadı. Karşıdaki takım senin de dediğin gibi yani çok genç, çok hızlı, çok koşuyor ve takım oyunu oynuyorlar. Birlikte gidiyorlar, birlikte geliyorlar. Yani bütün ikili mücadeleleri kazandılar. Ne diyebilirsin ki yani?
Ali Ova Amsterdam'da, e, Hollanda'da e, ve mesaj yazmış. Diyor ki A Z çok top kayıpları, A Z'ye karşı çok top kayıpları yapabilirdik. Fark yapabilirlerdi. Amsterdam'dan selamlar diyor. Şimdi baba e, böyle hızlı hücum yapan ve doğrudan e, kaleye giden takımlara karşı e, topu çok iyi kullanmalısın. Az pata, pas hatası yapmalısın. E, eğer topu çok iyi kullanırsan oyun hakimiyetine de sahip olursun ki bir bire geldikten sonra Galatasaray bunu yaptı belli ölçülerde bence ama E, bu konuda e, iyi oynaması gereken oyuncular e, başta Gabriel Sara ve Mertens çok kötüydü. Hatta Gabriel Sara kötünün de altındaydı. İlk gol, frikikten gelen ilk gol zaten onun e, sonucunda oldu. Yani onun hatasından kaynaklandı.
Evet, evet.
Onun müsebbip olduğu bir e, hata. Çünkü top kaybı yaptı. En azından rakip basmışsa topu uzağa atabilirdi. Sonra bütün topları rakibe e, verdi. İkinci yarıda da yine Galatasaray'a gol yedirebilecek bir pas hatası yaptı. Yani bence orta sahaya A Z Alkmaar hakim olmadı. E, Gabriel Sara teslim etti Mertens'le birlikte orta sahayı rakibe.
Bence de öyle yani. Bence de öyle.
Çok kötü.
Zaten orta sahaya hakim olamazsanız maçı kazanamazsınız. Orta saha yoktu Galatasaray'da.
Hı hı.
Ee, yarım bir orta saha vardı. İşte o, o yarım da çeyreğine oynayamadı. Kötü oynadı. Ayağında topu çok tuttu ve kaptırdı. Ve sonunda yani e, kötüydü, hepsi kötüydü bence. Kötüydü.
Okan Buruk'un tercihleri ve müdahalesiyle ilgili var mı bir tespitin?
Valla ben e, tercihlerinde e, hiç hoşa gidecek bir şeyler e, oyuncu değişikliği yapmadı. E, aldığı oyuncular belli. E, satmak istediği oyuncuya sarıldı. İşte Yusuf Demir e, gibi. Ondan sonra e, Galatasaray'da performansı belli olan e, Kerem'i oyuna alması falan filan. Sonra Efe, Efe yani Galatasaray'ın alt liginde oynayacak e, bir oyuncu, onu niye aldı? Gerçi o birkaç dakikalık bir süre için aldı ama yani Galatasaray Galatasaray gibi oynayamadı. E, Galatasaray'a yakışmadı sonuç. Galatasaray'a hiç yakışmadı. Yani ben en azından beraberlik e, diyordum. Hiç olmazsa beraberlik diyordum. Birinci bir bire geldikten sonra e, tamam dedim. Galatasaray bir gol daha atabilir diye düşünürken yani kartlar üst üste geldi. Kaan Ayhan'ın kırmızı kartından sonra da iyice koptu. E, zaten e, savunmada da hiç birbiriyle daha önce oynamamış e, üç oyuncunun yan yana gelmesi e, yani antrenman maçında oynanır gibi bir şey oldu. Fark kaybetti. Galatasaray'ın böyle fark kaybettiği yıllar oluyor. Böyle bir maç yok. Hatırlamıyorum ben.
Hı. Geçen sene e, yine Avrupa eleme maçında, Avrupa Ligi eleme maçında Sparta Prag böyle farklı bir mağlubiyeti olmuştu ama oyun olarak bu kadar kötü değildi en azından Galatasaray.
Evet evet. Ya kaybedebilirsiniz ama bu kadar kötü oynamaya hakkınız yok.
Oyun olarak çok
Onu söylüyorum.
Alvaro Morata çok yalnız kaldı. Barış Alper mücadele etti e, ama Barış'a da e, yardım edecek, top isteyecek e, arkadaşı yoktu. Yani bir pozisyonda da zaten isyan etti. Ya neden gelmiyorsunuz e, buraya kadar? E, mücadele...
Evet evet. Yalnız başına ne yapacak? Ne yapsın ki yalnız başına? İşte o da şanssız bir şey vurdu. Penaltıya sebebiyet verdi. İkinci golü yedik falan ettik. Ondan sonra morali tüm bozuldu Barış Alper'in. E, ipler koptu yani. <laughs> E, hiç beklemediğimiz bir sonuçtu yani.
Hmm.
Rüyamda görsem inanmazdım böyle bir sonuca. Ama ne yazık ki oldu. E, yapacak bir şey yok. Artık dört gün sonra oynayacak maça bakacağız.
Evet. E, Alvaro Morata da son derece üzgün bir biçimde sahadan ayrıldı. doksanıncı dakikada çıktı.
Evet.
O da yalnız kaldı baba. E, yani hiç top alamadı ben.
Ne yapabilir tek başına? Ne yapsın ki yani?
Gelip almaya çalıştı vesaire.
Yani golde de e, Galatasaray'ın attığı golde de onun payı var yani.
Evet, evet, evet. O, o çok müthiş bir aksiyonun içinde Sallai ortaladı. O indirdi, kontrol etti, ortayı yaptı. Dönen topa yine Sallai vurdu. Gol oldu. Yani Alvaro Morata'nın golde de payı var. Rövanş için ne diyeceksin baba? E, tabii Galatasaray taraftarı bu maça kayıtsız kalmayacak. O rövanş maçından sonra da Galatasaray Fenerbahçe'yi ağırlayacak. E, yirmi dördünde pazartesi günü. Dolayısıyla e, ne dersin? E, birazcık Fenerbahçe maçından dolayı rövanşı rölantiye alabilir mi? Tur e, gitti mi büyük ölçüde, yoksa bütün gücüyle e, en azından e, bu turu çevirmek adına üç sıfırlık bir skor yetiyor. üç sıfırda maç uzatmaya gidiyor. E, bunun için mücadele eder mi Galatasaray?
Olabilir. Galatasaray'ın tarihinde böyle şeyler var. Dedim ya daha önceden Neuchâtel Xamax'ta da üç sıfır yenilmişti e, yıllar önce. E, Neuchâtel'i beş sıfır yendi. Sonra Neuchâtel e, şeye gitti, mahkemeye gitti falan etti filan etti. Bir sürü olaylar olmuştu. Olabilir. Ama yani böyle hızlı oynayan, e, takım oyunu oynayan bir takımı e, üç sıfır e, yenmek, e, maçı uzatmaya götürmek kolay bir iş değil.
Hı hı.
Ama olmayacak e, da olmaz da olamaz böyle şey de diyemeyiz. Nitekim e, bugün Fenerbahçe rakibini e, sürklase etti bence. üç sıfır yendi. Ama o takımla, Fenerbahçe'nin oynadığı takımla A Z Alkmaar birbirine çok farklı takımlar.
Evet. yüzde yüz. Bakalım e, rövanşta ne olacak? E, tabii herkes üzgün ve tepkili. Baba var mı ekleyeceğim bir şey bu geceye dair?
Yok yani böyle bir maç sonucunda yani güzel şeyler söylemek isterdik ama ne yazık ki Galatasaray kötü oynadı ve çok kötü bir sonuç aldı. E, yapacağımız bir şey yok. Umarım bundan sonraki maçlarda e, kendini toparlar, kendine gelir. E, daha güzel oynar.
Ve güzel e, bir oyuna galibiyetler elde eder, şampiyon olur. Ondan sonra kendisini toparlar. Olur yani. Olmaz, olmaz diye bir şey yok. Olur. Her takımın başına gelebilecek şeyler.
Okan Buruk maçtan sonra yaptığı açıklamada eksik geldik. Önemli eksikler vardı ama ne olursa olsun bu kadar kötü oynamaya hakkımız yok diyor. Öz eleştiri yapıyor bence.
Evet, evet.
E, oyuncuların da eleştiriyor aynı zamanda. E, oyuncuların da eleştirmesi lazım. Okan Buruk diyoruz ama sahada e, ki oyuncular başta Gabriel Sara olmak üzere bu maç özelinde e, eleştiriyi fazlasıyla hak ettiler. Hem üzüldüğümüz hem de üzdüğümüz insanların gönlünü almak için Rize deplasmanına adapte olacağız. Yeni transferlerimiz bu maçta oynamayan oyuncularımızı yetiştirebilirsek sakatlarımız Rize maçında daha e, taze bir kadroyla sahada olabiliriz diyor. Abdülkerim'le Kaan'ın sarı kartlarından korkuyordum açıkçası. Merkez daha riskli diye düşündüm. O yüzden riski düşürmek için sağa almak istedim. Sağa almak, oyuncu almak istedim. Maalesef kırmızı kart oldu diyor. Yani Kaan'ı sağ beke almak istemiş. Okan Buruk rövanştan ümidimizi kesmedik. Futbolda her şey var. Bu tür dönüşlerde çok oldu. Buna inanacağız ve daha iyi hazırlık yapacağız. Dört gün sonra Rize Spor deplasmanı var. Oraya adapte olmalıyız. Ligdeki avantajımızı devam ettirmek istiyoruz diyor. Doğru yaptığımız şeyler oldu diye düşünüyorum. Hiçbir şey söylemiyorum. Rakibimizi tebrik ediyorum. Daha organize oynadılar. Tabii ki eksiklerimiz vardı ama bunların hiçbiri bahane değil. Böyle ağır bir yenilgi aldığımız için üzgünüm. Bir daha bu kadar kötü oynayacağımızı hiç düşünmüyorum demiş. Bu maçı geçseydik önümüz çok açıktı ama bu mağlubiyet bizi derin bir şekilde yaraladı. Rövanşta çevirmeye çalışacağız diyor. Baba, Okan Buruk'un sözleri bu. Var mı e, söyleyeceğim bir şey?
Evet. Evet. Söyleyeceğim bir şey yok. Okan Buruk'un son sözlerini duydum ben. Televizyonu kapatmamıştım. Onları duydum. Ee, <laughs> ne yapabilir? Ne diyebilir ki yani? Yani Efe'yi de oyuna aldıktan sonra ben ne diyeyim ki yani? E şimdi elinde e, e, çok güzel genç bir çocuk var. Neydi o? Berat mıydı? O çocuğu alsaydın e, şeyin yerine, Berkant'ı alacağın yerine o çocuğu alsaydın belki daha güzel sonuçlar elde ederdin. Yani bu da bir tercih meselesi.
Son dakikalarda oyunu aldı galiba onu, değil mi baba? Oyunu aldı sonunda.
E, Berkant'ı aldı da son anlarda beş dakika kala aldı.
Berat
Ne yapabilir ki beş dakikada bu çocuk? Isınmadan oyun biter. Zaten öyle oldu. Efe'yi de aldı. Efe'nin ayağına top gelmeden oyun bitti. E, yani herhalde Eyüp'te şeyde mi yok yani, listede mi yok? Ne, e, var mı yok mu? Oynat.
Var da oynatmıyor.
Ne?
Oynatmıyor.
Ya niye oynatmıyor işte, oynatmıyor. Çocuk çaka çaka top oynuyordu ya.
Evet.
Berkant, Berkant bellemiş bir Berkant, Berkant ne? Berkant'ta bir şey yok ki yani.
Hı hı.
Bir şey yok.
Evet. Yani tabii elinden geleni yapacak Galatasaray, e, rövanşta e, turu çevirmek için e, ama olmazsa bütün gücünü lige verecek. E, bu sezon e, ligde e, yirmi beşinci şampiyonluğu elde etmek önümüzdeki sezon için Avrupa'ya daha güçlü gitmek anlamına geliyor ki şampiyon olan takım e, elbette ki e, Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan gidiyor. Artık eleme oynamayacak e, Türkiye Ligi şampiyonu. E, ve tabii yirmi beşinci e, şampiyonluk beşinci yıldız. O yüzden e, bir tasnif yapması lazım artık Galatasaray'ın. Yani bütün gücünü lige mi vermeli yoksa e, Avrupa'ya mı da, e, ön, Avrupa'ya mı e, da e, gücünü ayırmalı mı? Bu önümüzdeki hafta netleşiyor. Ben bu açıdan e, yani ligin düşünülmesinin daha rasyonel olduğunu düşünüyorum. E, lige bütün konsantrasyon verir.
Yani, evet.
E, şampiyonluğu kazanır.
Evet, evet.
Yani e, zaten bundan sonraki turda Tottenham ya da Manchester United rakip ki ben e, onların bu kadar e, A Z Alkmaar kadar zorlu olacağını sanmıyorum.
<laughs> Biz e, Tottenham'ı burada evire çevire yenmiştik değil mi?
Evet.
Sürklase etmiştik. Yani Manchester United'da çıksa, yani e, Galatasaray Galatasaray gibi oynadığı zaman e, bütün taraftarını sevindirirdi.
Aynen öyle.
E, ne yazık ki bu maçta e, hiç ummadığımız bir sonuçla karşılaştık. E, şoke olduk. E, e, yapacak bir şey yok.
Muslera için ne diyorsun baba?
Ya Muslera'yı sonra da o röportaj yapan çocuk kızdırdı işte, e, zamanı geldiğinde konuşuruz diyordum falan filan diye bir soru sordu. O da ne diyorsun? E, ayrılayım mı? Bırakayım mı? Falan dedi. Cevap vermeden gitti. E, o da üzgündü tabii. Böyle soruların so- zaman değil ki yani. E, yani muhabir de hangi soruyu nerede soracağını bilmeli yani.
Muslera'nın sözlerini tercüman mı çevirdi baba?
E, evet, tercüman vardı. Çok şeyler söyledi. Tercüman da işte kafasında kalanları söyledi. İkinci bir soru sordu da e, röportaj yapacak, yapan çocuk.
Hmm.
E, yani hani seni e, şimdi kalacaksın, gidecek misin diye soru sormuştu da bunu e, şimdi konuşmak istemiyorum, zamanı geldiğinde konuşuruz diyordu ya, onu hatırlattı. Muslera da sinirlendi herhalde. Sadece ne diyorsun? Bırak, bırak mı diyorsun falan filan dedi. Başka cevap vermeden gitti. O da sinirlendi.
Hı. Anladım.
Röportajında öyle bir şey oldu. Yani üzüldüm, onun adına da üzüldüm. Yani böyle bir kötü sonuç almış. Bu laflar sorulmaz ki yani.
Evet.
İşte muhabirim diye geçiniyorlar ya işte.
İşte orada biraz, e, e, insanı, e, empati kurarak düşünmek lazım. Kendini onun yerine koyarak düşünmek lazım. Bu bir iş, profesyonellik tabii en iyi röportajı çıkarmak durumundasın ama karşındakinin de insan olduğunu, duyguları olduğunu göz ardı etmemek lazım. Bunun ayırdığını yapanlar, e, buna göre, e, soru soranlar, e, iyi haberci oluyor.
Tabii canım.
<chuckles> Yapamayanlar da olamıyor işte. O kadar basit.
İşte o A Z Alkmaar'ın attığı ilk gol süper bir goldü ama ben orada e, şey, aklıma şey geldi. Acaba barajı yanlış mı kurdurdu? Baraj bozuldu birden.
Yanlış kurdurdu ama yüzde yüz yanlış kurdurdu. Adam çok rahat vurdu.
Evet.
Yani uzak köşeye çok rahat ortaya kurdurdu.
Çok rahat buldu.
Birazcık daha uzak köşeye, e, yakın uzak köşeyi kapatacak, açıyı kapatacak şekilde kurdurmalıydı. Kendi de yanlış yerde durdu Muslera, barajı da yanlış kurdurdu. Adam da çok rahat vurdu doksana top.
Evet, evet.
Yani
Evet, evet. Yani Galatasaray öyle gol çok yememişti yani.
evet.
Bir şok gol oldu. Belki o da onun moralini bozar, bozmuş olabilir. Ama çok uzun geçmeden e, gol buldu, bir biri yakaladı. Fakat e, tutamadı oyunu. Yani oyunu tutamadı. Çok fazla pas hatası yaptı. Çok fazla pas hatası yaparsanız da böyle e, mağlubiyetler kendi, e, kaçınılmaz oluyor.
Rize deplasmanında ne olur baba sence?
Ya artık Rize deplasmanında varını yoğunu ortaya koyacak. Rize'ye yenilmeyiz biz.
Evet. Bence Galatasaray Rize'de çok büyük bir reaksiyon gösterecek.
Göstermek zorundadır. Gösterecek. Artık e, böyle bir sonuçta karşı karşıya kaldığı için e, Rize maçını almak zorunda. Hemen arkasından işte rövanşa çıkacak. Ondan sonra da derbi gelecek. E, derbi, yani ben daha önce de söyledim. Her maça Galatasaray'ın final maçı olarak çıkması e, olarak düşünüp böyle çıkması gerekir diye düşünüyorum. Eğer şampiyonluğu istiyorsa her maçı final olarak görmesi lazım.
Doğru.
Bu maç zor, bu maç kolay falan diye düşünmemeli. Rize olursa olsun yani.
Galatasaray Davinson Sanchez'siz, Torreira'sız ve e, bence Osimhen'siz oynamamalı. Osimhen e, gol atamıyor, aman Icardi'yi arıyoruz diyorlar da ben de çok şaşırıyorum. Osimhen üç kişilik oynuyor. Yani takım savunması da var.
Bence de öyle.
İndiriyor, saklıyor, atıyor, tekrar koşuyor, alıyor, vuruyor, dönen topu alıyor, pas veriyor, gol pası veriyor. Yani Osimhen, Davinson Sanchez ve Torreira temel e, taşı Galatasaray'ın. Bunlarsız oynadığı zaman Galatasaray işte orta sahada da defansta da çöküyor.
Yani beli kırık gitti Galatasaray oraya. Beli, bu oynamayan oyuncular yani biri orta sahanın e, en iyi oyuncusu, birisi savunmanın en iyi oyuncusu, birisi de e, golcü, en iyi golcü. Üçü de olmayınca yani Galatasaray'ın beli kırılmıştı orada. E, orada orta sahada oynayan e, Gabriel Sara da e, kötü oynayınca, yani kötünün de kötüsünü oynayınca bu son kaçınılmaz oldu yani.
Evet.
Galatasaray bu takımla bu kadar e, ne kadar hızlı olursa olsun, ne kadar takım oyunu oynarlarsa oynasın, e, sahayı boş bıraktı onlara yani. Yaptığı hatalarla boş bıraktı.
Yani daha önce onların e, yakaladığı çok net pozisyonlar vardı. Atamadılar. Ama e, Abdülkerim'in hakkını yemeyelim. E, ilk maçta üç tane daha net pozisyonları vardı. İki tanesini e, Abdülkerim, hatta üç tanesini de Abdülkerim kurtardı diyebilirim.
Evet, kendini siper etti topun önüne.
Abdülkerim e, yani bir Abdülkerim vardı diyebiliriz. O da tek başına ne yapabilecek işte.
Ben, e, penaltıyı çok o, bedavadan yaptırdı. Yani orada, e, çok zekice, akıllıca Barış Alper Yılmaz.
Evet, evet. Yani kontrolsüz bir hareket yaptı.
Kontrolsüz yani orada çevresini kontrol etmeye rakip geliyor mu gelmiyor mu? Ama onun dışında çok iyi mücadele etti. Yani rakip takım oyuncuları da o Japon mu Güney Koreli mi ne, e, Barış'ın karşısında oynayan oyuncu da çok zorlandı gerçekten.
Evet.
Yani Barış evet.
Evet, evet.
Mücadele etti.
Yani Barış da çok iyi oynamadı ya. Çok iyi oynamadı.
Hmm.
Onda da düşüş vardı. Niye oldu bilmiyorum. Kafalarında ne vardı bilmiyorum.
Peki. Baba ağzına sağlık, var mı ekleyeceğim bir şey?
Yok, şimdilik yok bakalım.
Peki. Hepinize teşekkür ederim. Gecenin bu saatine kadar beklediniz. E, yayınımızı yaptık. E, maalesef e, mutlu değiliz, üzgünüz. Daha iyi bir yayın olmasını temenni ederdik. Gelişmeleri takip edeceğiz. Yayınlarımız devam edecek. Katılır ve beğenirseniz sevinirim. Hepinize iyi geceler dilerim. Baba hoşça kal. İyi geceler.
Hoşça kal, iyi geceler.
İyi geceler. Bu arada e, katılır mısınız bana? Seneye Osimhen giderse Morata ve Icardi'ye kalırsak yandık biz. Ne yapalım? Osimhen e, takımda kalmalı diyor. Bakalım seneye ne olacak? Bunu hep birlikte göreceğiz. Önce bu sezonu kurtarmak lazım. O yüzden bence lig çok önemli, lig şampiyonluğu. Hepinize
Yok ya, bir şey olmaz. Galatasaray e, orta sahada güçlü olursa gene gollerine devam eder. E, sadece bir oyuncuya bağlamak bütün takımı doğru bir şey değil yani. Bir takım olmak doğru.
Evet. Yani lige de oyuncular geliyor. İşte Davinson geliyor, Osimhen geliyor, Ahmet Kutucu geliyor. Lemina hazırsa eğer Lemina oynayabilir. Eren Elmalı oynayabilir. Yani lig içinde oyuncuları var Galatasaray'ın transfer ettiği oyuncuları. Bunlarla oynayacak ve bambaşka bir takım çıkabilir. Yani bu A Z Alkmaar maçındaki takımdan başka bir takım Rize deplasmanında olacak bence. on birde değişiklikler olacak. Ben en azından dört tane değişiklik bekliyorum. dört temel. Zaten Davinson Sanchez, Torreira e, oyunda oyuna girecek. Bence Eren Elmalı oynayacak Rize'de. E, sol tarafta. Jakobs'un durumu ne bilmiyoruz. Yarın bakacağız onun durumuna. E, bununla birlikte yeni transferler, işte Lemina e, belki oynayabilir. Torreira dönüyor. Osimhen e, on birdeki yerini alacak. Yani e, bambaşka bir e, Galatasaray olacak Rize deplasmanında bence.
Evet. Evet.
Evet. Morata'nın mimikleri ekrana yazdı. Ben de çok üzüldüm diyor Ümran. Evet, Morata gerçekten çok üzgündü.
Bence de öyleydi yani. Murat'a ne yapabilir? Bir şey yapamaz ki.
Doğru.
Bu bir takım oyunu.
Peki. Hepinize teşekkür ederim bir kez daha. Ee, yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Baba, iyi geceler. İyi uykular.
İyi geceler.
İyi geceler.